Tarihin en önemli mimarlarından Mimar Sinan, Büyükçekmece'de birçok esere imza atmıştır. Bunlardan birisi de Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü'nün yanında Sokullu Mehmet Paşa Camii'nin önünde duran Kanuni Sultan Süleyman Çeşmesi'dir. Su, insan hayatı için çok önemlidir. O yüzdendir ki tarihimize baktığımızda birçok insan sevdikleri adına yüzlerce, binlerce çeşme yaptırmıştır. Bu çeşme, Kanuni Sultan Süleyman tarafından sultanın son seferi olan Zigetvar'a giderken Mimar Sinan'a yaptırdığı bir eserdir. Kervanların ve yolcuların yaz aylarında uğradıkları ilk yer Sultan Süleyman Çeşmesi'dir. Avrupa yönünden gelişte Büyükçekmece Belediyesi Kültür Parkı içinde solda misafirlerini karşılar. Mermerden yapılan bu tarihi eser bin beş yüz altmış altı yılında yapılmıştır. Çeşme oldukça sade bir yapıya sahip olup üç kanattan meydana gelmektedir. Yüksekliği altı metre olan çeşme, klasik üslupta beyaz mermerden inşa edilmiştir. Orta kanat yanlarındaki iki kanada göre biraz daha uzun, geniş ve ileriye doğru çıkıktır. Yan kanatlar biraz geridedir. Çeşmenin üç kanadı da sivri kemerli nişlerle yani oyuklarla süslenmiştir. Her kanatta birer tane olmak üzere üç adet burma özellikli çeşme vardır. Orta kanatta üç adet ayna taşı vardır. Bunun da ortasındaki ayna taşı büyük, iki yanındakiler ise küçüktür. Orta kanadın çeşmesi ve ayna taşlarının yerleşimi çeşmenin minyatürü gibidir. Her iki yandaki kanatlarda yer alan ayna taşları ise birer tanedir. Yan kanatlardaki çeşmenin üstündeki çiçek motifi çeşmeye ayrı bir güzellik katmıştır. Hayvanların su içmesi için her bir çeşmenin önüne kurna yapılmıştır. Dört satırlık kitabesi ise kartuşlarla çevrilmiştir. Su, yeryüzüne indikten sonra canlıların yaşamında vazgeçilmezi haline gelerek candan cana verilen aziz bir hediyedir. Dua ile eğer su gibi aziz olursan sen de yaşamın vazgeçilmezi olursun demektir. Su gibi aziz olmanız dileğiyle.